Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Pass alma videosundayız arkadaşlar. Yanımda Yunus var bugün. Merhaba Yunus.
Merhaba arkadaşlar.
Gerçekten Brawl Pass aldığım için heyecanlı mısın yine?
Evet, heyecanlıyım.
Hadi yine iyisin, videoya girdin. Şöyle bir yapalım dur. Arkadaşlar Colletto yeni karakter geldi arkadaşlar. Ve bu karakterin Brawl Pass'ini biz alacağız arkadaşlar. Bu hesaba taş kastım. Gerçekten bayağı bir kastım. Şimdi buradan alacağız. İlk önce Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz. 169 kademe.
Ama çok heyecanlıyım. Evet.
Dıkşı.
Aldı.
Arkadaşlar iyi. Bu arada ben para yatırmıyorum arkadaşlar. Taşları kasarak yapıyorum.
Aynen. Para yatırmıyorum.
Mega kutuyu açıyoruz.
Hadi 6.
5 dedi. Arkadaşlar bu video karaktersiz bitti yalnız.
Belki büyük kutudan bir şey çıkar. Aa,
Poco Stars kostümünü alıyoruz. Poco Stars. Güzel bir kostüm.
Evet, güzel. Poco Star.
Şimdi buradan bir büyük kutu açtık. 143 verdi. Çok fazla. Karakter vermeyecek kesinlikle. Çok fazla yani, değil mi?
Evet.
Veremezdi. 10 taşımızı da aldık ve bu hesapta 17 taşı hediye olarak bırakıyoruz. Ve buradan Poco Stars kostümümüzü ilk önce ne yapıyoruz?
Deniyoruz.
Evet. Tek hesaplaşmada deneyeceğim. Arkadaşlar burada bir Brawl Pass aldık ya. Adamlara bir hava atak mı sizlerle beraber?
<laughs>
Arkadaşlar her Brawl Pass'te gözümden kaçmıyor, alıyorum. Yunus sözünü kestim, söyle.
Arkadaşlar size burada ilginç bir şey diyeceğim. Colette şey...
Söyleme onu. Tam söyle söyle.
Tamam, Colette Spike'a aşık biliyorsunuz. Hani böyle kapak şeyinde de hani böyle Colette şey Spike'ın şeyine sarılıp böyle gözlerinde şey var. Bir de Colette biliyorsunuz şeyinde kitaba bakıyor bir tane, onun içinde de Spike var.
Evet arkadaşlar, Yunus'a söyleme dedim mi? Çünkü biraz ayıp bir şey, ondan neden bu arada kusuruma bakmayın. Başka bir videoda söyleyecektim çünkü onu da. Neyse bu videoda da Brawl Pass konumuz ya, Colette konumuz ya. O yüzden sıkıntı olmaz.
Talha'nın video şeyini çal.
Arkadaşlar ondan sonra yani videolarımız Brawl Pass'le beraber daha güzelleşti bence. Brawl Pass alma en son Surge aldığım videoma gerçekten güzel izlendi o videom. Yani izlenme rekorlarımdan oldu şöyle. Rap disler normalde de normal izlenme videolarım artık 60'lara falan çıktı böyle. Güzel gidiyoruz. Yani biraz daha artarsa sevineceğim. Çünkü arkadaşlar çok izlenmemezden dolayı çok video atmıyorum. Yani biraz izlensek video atarım. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda ise Colette alma videosu gelecek yani. Uğraşıyorum böyle. Daha güzel videolar, içerikler çekmeye çalışıyorum.
Yani konumuz biraz sıkıntı arkadaşlar.
Konu bulmak zor.
Aynen. Colette alınca da yine bir video gelecek. Onu da deneyeceğiz. Hatta bu videoda mı denesek ki? Bu videoda deneme mağarasında deneyelim. Deneme mağarası bu arada değişti. Star Park oldu artık. Güncelleme geldi çünkü.
Poco'nun sadece şeyi değişmiş. Bence vuruşları falan değişse daha iyi olurdu.
Aynen. Kostüm olarak olmuş. Ama onun yerine oraya mesela başka bir karakter gelse yani. Ben Gale'yi istiyorum arkadaşlar. Mesela Gale'yi oraya koysa şimdi bana karakteriyle birlikte o yeni geldiği kostümünle gelecekti arkadaşlar. Yani öyle olacaktı. Hadi.
Hadi be.
Neyse. Güzeldi bu karakter.
Poco Star da güzelmiş.
Aynen, biraz güzel bir karakter bu. Videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı Görüşürüz ve bye bye.
unutmayın.